Söyle bakalım. Durum ne kadar ciddi?
Sana ne lan?
Peki müdür yardımcısı ne demiş dedin?
Ananı arıyor.
Demiş.
Vah vah vah.
Keşke sadece bu olsa.
Başka ne demiş?
Ananı atla kaçırayım.
Demiş.
Dur Akın dur. Daha fazlasını yüreğim kaldırmayacak.
Mert'e hiç böyle şeyler söylenir mi arkadaş?
Vay başımıza gelenler.
Gözünde gözlük, elinde örgü olsa babaannem yanımda sanacağım.
Hayri.
Kes lan.
Bize de kıyamaz sonuçta.
Taş köprü sarımsak geldi.
Tu, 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 tu. Tulumba mı? Şerbeti altın sarısı, üstü çıtır çıtır.
Bu ne?
Yani tulumba derken...
<laughs> Neredeyse inanıyordum Mert.
Abi.
Abisinin...
Şa şaka yapıyorsun değil mi?
Bir tulumbacı her zaman göreve hazır olmalı.
Tabii efendim.
Tulumbacı cesurdur.
Aynen aynen.
Tulumbacı pes etmez. Tulumbacı uyumaz. Hmm. Ne oldu Kamil?
Ne demek uyumaz? Akşam ne olacak?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Aynı anda bırakıyoruz. Bir, iki...
Hadi Mert, davetiye mi bekliyorsun?
Bak şimdi...
Ananı laciverde boyadım.
Aa, hem de en zayıf noktamdan.
Hop, kolaysa yakala.
Messi, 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 Messi. Immens Messi. Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara...
Yeter artık, uykumu getirdiniz.
Acele etme Mert.
Bu elini indir.
Birazdan atacağım gol açar uykunu.
Harikasın kardeşim ya.
İşte geliyor.
Yok arkadaş, siz bu halinizden vazgeçmedikçe biz oyun falan oynayamayız.
Adam haklı.
Tatlı dilli hem de alçak. Hele bir gelsin sizi de tanıştırayım. Yok. Onda hikaye çok.
Bize ne?
Vay başıma gelenler. Basri amca bize mi gülümsedi?
Yok.
Anana
Ee, sonunda anladı tabii pırlanta gibi bir çocuk olduğumu.
Tamam tamam.
Yarın bir akrabası ziyaretine geliyormuş.
Vay canına.
Pek mutlu, biraz da heyecanlı.
Bakma bana öyle.
Dürüstlüğü bir yana, tatlı diliyle.
Oo, anlaşılan bu reklamlar bitmeyecek.
Hı hı.
Basri amca sporda kimse onun eline su dökemez dedi.
Abi.
Koş. Ananı çiziyorlar.
Hayri abin sayesinde Basri amcanın misafirine meydan okuduk.
Akın.
Çok mu komik?